Tüm dostlara selam olsun.
De gelmedik yani.
Aleykümselam.
Şinasi.
İbo.
Oğlum bu manyak mı bu ikisi?
Oğlum sen mal. Bir dakika bir dakika. Çok samimi bir soru soracağım. Sen mal mısın?
Çok komik.
Oğlum sen...
Merhaba.
Şinasi sen mal mısın acaba?
Yok yok, makaramı katmaya geldim.
Allah Allah, ne kadar şenlendirdin lan ortamı bir anda amına koyayım.
Çete bak, çete bak, çete bak, patladı herkes.
Lan sana mı patladı chat bizim?
Amına koyayım seni, sanki espri yaptı ona gülüyor millet, kafayı yiyeceğim ya.
Yazık lan.
Şinasi makaranı koymaya mı geldin?
Yok dostum, selam vermeye geldim sadece.
Hoş geldin dayı.
Ülke Hanım keşke şu yayına bağlanıp Şinasi'nin bir içinden geçse amına koyayım.
İkinci sezona katılayım mı, ikinci sezona?
İkinci sezona değil, bu sezonu seni kaydettireceğim birazdan.
Harbi mi?
Allah belanı versin, kaydettireceğim.
Vallahi Şinasi yakışır.
Yağmur'u kaydettirdim.
Ama benim estetikli bir fotoğrafım olmak lazım önce. Makara soymuş ya.
Buluruz onu, bir yaparız estetikli. Senin estetikli ona kalkışsa ooo bir 48 saat Photoshop çalışmamız lazım.
Face bozuluyor. Ben bir kere denedim, FaceApp çöktü.
Sen kelsin falan ya Şinasi. Belki dikkat çekme ihtimali. Sik kafalı olman belki dikkatlerini çeker ama.
Çok komik.
Ne oğlum, yeni mi geldi?
Allah
Bu yeni.
Pokemon gibi Pokemon gibi skill geliyor dayı adama ya. Bu FIFA'cılar niye 14 kelime?
Ya.
Bak 14 kelimeyi de 15 ha geldi amına koyayım. Pokemon gibi ya.
Ya Şinasi sen...
İbo açıkta bu.
Şinasi, Şinasi amına koyayım. Kendi adını söyle ya.
Dost. Tamam.
İçerideki herkese o dost dedirteceğim sana. Kızlara kadar böyle. Yarışmada